Jungle.
Biz 29 Ekim 2024 tarihinde Erzurum merkezli olarak Bilge liderimiz Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatları doğrultusunda Bir ve Birlikte Hilale Doğru Türkiye toplantıları düzenlemeye başlandı. Bunlardan bir tanesini biz Denizli kentinde Uşak ve Muğla teşkilatlarımızın da katılımıyla 30 Kasım 2024 saat 12.30'da Lara Garden düğün salonlarında gerçekleştireceğiz. Ben buradan tüm hemşehrilerimizi ve dava arkadaşlarımızı bu toplantıya davet etmek istiyorum. Mevcut ülkemizdeki gündemi, partimizin politikalarını halkımızla, hemşehrilerimizle, teşkilatlarımızla buluşmak suretiyle bu toplantıyı gerçekleştireceğiz. Ben bu daveti ve duyuruyu sizlerle, sizlerin vasıtasıyla hemşehrilerimizle, dava arkadaşlarımızla paylaşmak üzere buradayım.
Başkanım, toplantının içeriği başlattığı bir hareket var. Yani terör sorunun çözümü için.